Yani bunun için vakit ayırmanız şart. Ee, yani polisomnografi için bir gecenizi ayıracaksınız. Ondan sonrasında da seçtiğiniz hekimle mutlaka konuşup, yani karşılıklı anlaşmanız çok önemli. Çünkü hastaların beklentisi uygulanacak bir tedaviyle düzelmek oluyor. Böyle bir şey yok. Bazı hastalarda belki bir tedavi yeterli olabiliyor ama bazı hastalarda birkaç uygulama gerekebiliyor. Yani bunu mutlaka hekiminizle çok düzenli bir şekilde konuşup bu tedavi yolunda yürümeniz gerekiyor. Bu da ciddi bir vakit ayırmanız gerekiyor. Bu sıkıntı size uzun süreçte ciddi problemlere sebep olabilir.
Peki Fırat Hocam, te- Peki Fırat Hocam, teşekkür ediyorum şimdiden.
Şey değil, geçmiş olsun.
Efendim geçmiş olsun diyoruz size de. Evet izleyicilerimiz ve tabii ki bu horlama şikayetini yaşayan kişiler kendi kendilerine belki çözüm bulmaya çalışıyorlar ya da eşlerinin e, yönlendirmeleriyle sanıyorum ki.
Çok popüler oldu yani, evet, o yeni çıkan işte burnu açmaya yarayan aletler ama çok sınırlı sayıda e, hastaya faydası olabilecek alet bunlar.
Hı hı. Çünkü bahsettiğiniz gibi mesela kemik olabiliyor ya da kemik eğriliği olabiliyor açıkçası.
Yani tek problem horlamada kemik eğriliği olmadığı için bir kere orada bir eliyor aleti.
Hı hı. Hı hı.
Artı onun dışında hani ciddi kemik eğriliği olan bir insanda o kemik eğriliğini düzeltmeden burnu açmanız mümkün değil. Çünkü o alet çok kabaca burun kanatlarına yapışıp kanatları açıyor.
Hı hı.
Ama istediği kadar girişini açsın, arkada bir eğrilik varsa yani onu düzeltme şansı yok.
Hı hı.
Yani çok basit, çok belki çok çok az gribal enfeksiyon nedeniyle burun tıkanıklığı şikayeti olan hastalarda geçici olarak faydası olabilecek bir şey ama hani böyle sıkıntılı rahatsızlığı olanlarda hiçbir faydası olacağını düşünmüyorum o aletin.
Evet, daha önce siz de bahsetmiştiniz cerrahi yöntemler sonucunda da artık en son safhalarda belki biraz rahatlatmak adına ya da çok yaşlı hastalarda sanıyorum ki ameliyat yapamadığınız.
Cerrahi uygulamadığımız hastalarda yani önerilebilir ama çoğu hastada faydası yok, öyle söyleyeyim.
Evet. Hı hı. Peki e, uyku halinde örneğin e, uyuyan kişinin yastığını biraz böyle hafif salladığımızda uyanır ve e, horlaması durur. Fakat uykuya daldığında tekrar yine aynı şey gerçekleşir. Ama bu dediğiniz gibi tamamen tam bir uykuya dalma durumu söz konusu değil sanıyorum ki, değil mi?
Yani R E M uykusuna girememe söz konusu.
Hı hı.
Uykuya hasta çok, telefon arayan hastamızın da bahsettiği gibi uykuya çok kolay dalıyor hasta.
Hı hı.
Yani e, oturduğu pozisyonda, sofrada yemek yerken bile uyuyan hastalarımız var. Bu önemli olan e, uykunun ağır safhası, yani R E M safhasına giriş. Oraya girmede bir problem var. Olmuyor zaten. Yani R E M safhasını yaşayamadığı için hastalar yorgun kalkıyorlar sabahları.
Hı hı.
E, tabii siz horlayan birini dürtüp uyandırdığınız zaman horlama kesilecektir.
Hı hı.
Çünkü e, yani bilinç yerine geliyor hastada, solunum kasları kasılıyor. E, o sıkıntı ortadan kalkıyor. Ama uyuduğu anda gene o solunum kasları gevşediği için horlama tekrar başlayacak.
Bu geçici bir yöntem diyorsunuz. O yüzden.
E, bu bir yöntem değil.
<laughs>
<laughs>
Evet, peki e, horlamanın sebeplerinden biraz da olsun bahsettik. Uyku apnesi dediniz ki e, geçici süreyle nefes alma e, sorunu yaşanıyor ve e, gerçekten aslında önemli bir sorun bu.
Hı hı.
Kalp hastalıklarına da e, sanıyorum ki davetiye çıkartan bir durum.
Hı hı.
Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
Uyku apnesi nasıl e, tedavi edilir ya da nasıl bu aşamaya gelir?
Horlama ile uyku apnesi aynı mekanizma olarak zaten. Uyku apnesi horlamanın daha da artmış şekli, yani daha da sıkıntılı şekli. Ee, bu tip hastalar genellikle kendileri fark etmezler, eşleri yanında yatanlar fark ederler. Ee, genelde eşim gece boyunca belli dönemlerde nefessiz kalıyor, ölecek diye korkuyorum, nefessiz kalacak diye dürtüyorum, ben uyandırıyorum ya da kendisi birden uyanıyor diye şikayetleri olur eşlerin.
Hı hı. Daha derin nefes alma durumu mu söz konusu oluyor?
E, uzun süre nefessiz kalınca kan oksijen değeri düşer, e, karbondioksit miktarı artar kandaki.
Hı hı.
Bu karbondioksit de beyni uyarır. Yani nefes gelmiyor, oksijen gelmiyor diye. Beyin de canavliyle uyandırır hastayı, yani nefes al diye. E, o nefes alma işlemi o. Yani nasıl siz bir, bir dakika nefesinizi tutsanız akabinde çok derin bir nefes alma ihtiyacı duyarsınız.
Hı hı.
Aynı şey hastaları uyurken oluyor. Ee, tabii bu çok sıkıntılı bir süreç çünkü uyku kalitesini korkunç bozan bir süreç. Yani apnesi olan bir hastanın uyku kalitesi diye bir şey söz konusu olamaz.
Hı hı. Yani uyku kalitesinin yanı sıra, yanı sıra ilerleyen safhalarda e, ölümle sonuçlanma durumu söz konusu olabilir mi?
Özellikle koroner arter, arter hastalığı olanlarda, yani kalp damarlarında tıkanıklığı olanlarda çok sıkıntılı bir dönem. Yani kimin koroner arter hastalığı olacağını bilmemiz mümkün değil öncesinde. Yani birçok insanda bu hastalık gelişebilir ya da bu hastalığı olup da tanı konmamış, bilinmeyen birçok hasta var. Anjina dediğimiz göğüs ağrıları olan ama bunun için hiçbir hekime gitmemiş, sıkıntısı devam eden birçok hasta var. Bu tip hastalarda e, horlama sırasında oksijen miktarı çok düştüğü için e, anlık e, kalbin beslenmesinde problemler olabilir ve bu kalp krizine sebep olabilir. E, uykuda ölümlerin de önemli sebeplerinden biridir apne periyotları. Özellikle bu tip hastalarda çok büyük önem kazanıyor. Yani apnenin tedavi edilmesi bir şekilde ama cerrahi olarak ama işte otomatik ventilatörler kullanılarak tedavi edilmesi artık şart konumuna geliyor.
Hı hı. Peki horlamanın tedavi edilmesi, e, uyku apnesinin de ortadan kalkması demek oluyor mu? Yoksa horlama kesilse de yine bu e, kısa süreli nefes alıp verme durumları söz konusu mu?
Hayır, e, hayır, bilakis bizim zaten tedavi etmeye çalıştığımız daha çok apne. Yani e, basit sadece uyku sırasında sesli nefes alıp verme periyotları e, hastanın sadece konforunu bozar ya da yanında yatanı rahatsız eder. Hastanın sağlığı için belki çok ciddi sıkıntı yaratmayabilir. Ama apnesi olan hastalar bizim esas tedavi etmeye çalıştığımız hastalar. Yani dolayısıyla bizim esas uğraştığımız apne ama e, apneyi tedavi ettiğiniz hastada horlama olmayacaktır zaten.
Peki, evet.
Yani apne <clears throat> horlamanın daha ileri bir safhasıdır.
Hı hı.
Daha ciddi problemi olan hastalarda, horlamalı hastalarda gözlenen bir durumdur.
Yani horlamayla birlikte aslında seyrediyor sanıyorum ki, değil mi?
Kesinlikle, tabii.
Normalde çünkü sadece horlamayla, e, horlamadan şikayet eden birinin tam anlamıyla hani bu tür bir şikayeti ortaya çıkmayabilir. Sadece horlama olabilir.
Tabii apne olmayabilir.
Buna bağlı bir sebebi.
Özellikle hasta çok kilolu değilse, ciddi anatomik bir bozukluğu yoksa apne olmadan da sadece basit horlaması da olabilir. Ya da çok basit bir anatomik problem varsa, yani burunda bir kemik eğriliği ise problemi, apnesiz sadece sesli nefes alıp verme uykuda horlama olabilir.
Hı hı.
Bu hastaların zaten problemlerini çok kolay çözüyoruz. Yani burundaki kemik eğriliğini düzeltmek yeterli oluyor bu tip hastalarda mesela.
Peki o zaman uyku apnesinin e, yani horlamayla birlikte tetikleyici olan faktörler olarak aşırı kiloyu da ekleyebilir miyiz? Aşırı kilo ile birlikte, değil mi?
Kesinlikle en önemli tetikleyici faktör kilodur zaten uyku apnesinde. E, ciddi boyutlarda uyku apnesi en çok kilolu hastalarda gördüğümüz bir şey.
Evet efendim, kısa bir ara vereceğiz.
Hı hı.
Sonrasında yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tansaş'ta gördüğünüze inanın. Money Club Kart'la elli lira ve üzeri alışverişlerde dörtlü iki yüz elli mililitre Red Bull veya sekizli Serpakavlu üç lira.
Süpermarketim Tansaş.
Güven, kalite, konfor, Boşnakoğlu Turizm. V I P hizmet, öğrenci ve personel taşımacılığı, Boşnakoğlu Turizm. Hitap Boya Dekorasyon uzman kadrosuyla kartonpiyer, seramik boya, dekorasyon ve tüm daire tadilat işlerinizde İzmir'in her yerinde yanınızda.
Kaliteli, ilkeli ve kurumsal prensiplerimizle her türlü elektrik tesisat, taahhüt projelerinizde hizmetinizdeyiz. Ayrıca evinizin aydınlatması da bize emanet. Rıda Elektrik Çiğli'de. Rıda Elektrik, elektrik işlerinizi planlar.
Ah ah.
Ne oldu kız?
Ay ne olacak, şu halime bak, mahvettiler beni.
Senin ev sahibin Polen Halı Yıkama Fabrikası'nı bilmiyor mu?
Ay bilsem ben bu hale gelir miyim kız? Nasıl yıkıyorlar ki?
Polen Halı Yıkama Fabrikası'nda her halı itinayla tam otomatik makinalarda ayrı ayrı özel şampuanlarla yıkanıyor ve her halı sigortalı. Söyle ev sahibine Polen'i arasın. Ha bir de uğur anahtarlığı veriyorlar nazar boncuklu, onu da istemeyi unutma sakın.
Polen, dört yüz altmış dokuz doksan beş elli beş.
Tansaş'ta gördüğünüze inanın. Money Club Kart'la elli lira ve üzeri alışverişlerde dörtlü iki yüz elli mililitre Red Bull veya sekizli Serpakavlu üç lira.
Süpermarketim Tansaş.
on yedi yaşındaki İzmirli lise öğrencisi Nagihan Yeter, Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen bir ameliyatın kahramanı oldu. Çektiği korkunç ağrılardan kurtulabilmek umuduyla boyu bir buçuk santimetre kısaltıldı. İzmir'in gururu Kent Hastanesi'ndeki ameliyatı gerçekleştiren Profesör Doktor Yusuf Erşahin'le gizli omurilik gerginliği hastalığından kurtulan Nagihan Yeter'in öyküsü bu akşam on dokuz otuz Ege Ana Haber'de.
Değerli izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Ento Kulak Burun Boğaz Dal Merkezi uzmanı Operatör Doktor Fırat Demirtaşoğlu. Birinci bölümümüzde horlama ve uyku apnesinden bahsettik. İkinci bölümümüzde de yine e, kulak burun boğaz rahatsızlıkları ile ilgili bahsetmeye devam edeceğiz. Genellikle tam mevsim geçişlerinde çocuklarda sık sık boğaz e, ağrıları oluşabiliyor. Bunlar ileriki safhalarda bronşite, astıma çevirebiliyor. İlk safhalarda peki e, çocuklarda görülen sık boğaz ağrılarının sebepleri nedir? Bunu önlemek için neler yapılmalı?
Yani bir çocukta yılda iki kere belki üç kere gelişebilecek bir gribal enfeksiyon bir anormal bir durum değildir. Çocukların yetişkinlere göre vücut dirençleri biraz daha düşük olduğu için, özellikle günümüzde kreş çok popüler olduğu için yani bu tip enfeksiyonları çok sık görüyoruz. Bunlarda üzerinde durulması gereken ya da endişe edilmesi gereken herhangi bir problem yok. Ama bu enfeksiyonlar bir e, silsile halinde yılda beş kere, altı kere, yedi kere ve yüksek ateşli seyretmeye başladığında yani bu çocukta bir problem oluştuğunu göstergesi. Ee, özellikle günümüzde üç dört yaşından itibaren kreşe başlanması, çocukların kalabalık ortamda bir arada olmaları, çok kolay enfeksiyon kapmalarına, bu enfeksiyonların sonucunda da bu tip problemlerin daha sık gözlenmesine sebep oluyor. Yani eskiye göre geniz eti ve bademcik problemleri çocuklarda çok daha sık gözleniyor. Bunun sebebi de çocukların enfeksiyonlarla çok daha erken yaşta karşılaşması ve çok daha sık karşılaşması.
E, horlamadan bahsederken, özellikle çocuklarda horlamadan bahsederken bunun en sık sebebinin bademcik ve geniz etinde büyüme olduğunu, bu geniz etinin ve bademciğin de aslında hepimizde olan bir yapı olduğunu ama enfeksiyonlar sonucu büyüdüğünü bahsetmiştik.
Hı hı.
Çocuklardaki durum bu. Yani yineleyen enfeksiyonlar, sürekli enfeksiyonlu bir başka arkadaşıyla karşılaşma ve bu enfeksiyonun bulaşması, onda da gelişmesi. E bu enfeksiyonlara karşı tepki gösteren bademcik ve geniz etlerinde büyümeye sebep oluyor. Bir süre sonra bu bademcik ve geniz etlerinin de büyümesi bu bölgelerin iyi beslenmesine engel oluyor ve burada bu sefer enfeksiyon ajanları ürüyor. Yani bademcik ve geniz etleri başlangıçta çocukta enfeksiyonu baskılamak için rol oynarken büyüdükten sonra tam tersine enfeksiyon kaynağı haline geliyor. Ve tabii bu duruma gelmiş olan çocuklarda mutlaka tedavi edilmesi lazım. Yani bizim şu an için önerdiğimiz yılda beşten fazla bademcik enfeksiyonu olan veya yineleyen sinüzitleri olan, kulakla ilgili yineleyen otitleri olan, seröz otit dediğimiz kulağında su toplanması olan çocuklarda mutlaka cerrahi tedaviyle bademciğin geniz etinin alınarak çocuğun rahatlatılması lazım.
Hı. Bir izleyicimizin sorusu var. Çocuğum için bademcik ameliyatının gerekli olduğu söylendi. Bademcik iltihabı için koruyucu ilaçlar olduğunu duydum. Acaba ilaçla tedavi edilemez mi diye soruyor.
Popüler tedavi yöntemleri denendi. Özellikle çocuk hekimleri bize göre ameliyat konusunda biraz daha ketumlar. O yüzden onlar daha çok bu tip ilaç tedavilerine yönleniyorlar. Ama yani hani bugün için bilinen bademcik enfeksiyonuna karşı koruyuculuğu olan tek ilaç depo penisilin dediğimiz ilaçlardır. Yani bir ay boyunca çocuğun kanında penisilin gibi bir antibiyotiğin dolaşmasını sağlayan ilaçlardır. Çok cerrahi düşünmeyen ailelerde denenebilir. Bazı aileler gerçekten cerrahi tedaviden korkuyorlar ee, ve tedavi, cerrahi tedavi yaptırmak istemiyorlar. Biz hekim olarak görevimiz hastalara öneride bulunmak. Yani biz zorla bir şey yapma şansımız yok. E bana gelen benim cerrahi tedavi önerdiğim bir hasta, biz cerrahi düşünmüyoruz, başka bir tedavi seçeneği bize sunun dediğinde ben de açıkçası e, depo penisilin tedavisini öneriyorum. E, bu koruma amaçlı yapılan bir tedavi. Ama bu tedavi sırasında da ailelerin bilmesi gereken şey yirmi sekiz gün boyunca kanında penisilin antibiyotiği dönüyor çocuğun. Yani sürekli antibiyotik almış oluyor. Aslında hiçbir farkı yok hap olarak kullandığından. Ve bu dört beş ay, altı ay devam eden bir e, tedavi sonuçta. E, cerrahi düşünmeyen çocuklarda daha uzun sürede tedavi